Tekrar tekrar hatırlamak gerekiyor, konuşmak gerekiyor. Din nedir? Din imandır, ibadettir, ahlaktır, hukuktur, düşünce tarzıdır, bir yaşam tarzıdır ve bütün bunların toplamıdır. Aynı anda iç içe geçmiş bütünlüğünün adıdır. Bunlar ayrı ayrı kategorik alanlar değildir. Yani iman alanı, ibadet alanı, ahlak alanı, hukuk alanı diye farklı alanlar halinde değildir. Ne Kur'an ne de sünnet bize kategorik olarak ayrıştırılmış şeklinde din anlatmaz. Din bir iç içe geçmiş bütündür. Şöyle bir örneklendirme yapayım. Yani tıpkı vücudumuzun çalışması gibidir. Vücudumuzda birçok sistem var. Efendim solunum sistemi var, boşaltım sistemi var, dolaşım sistemi var, sinir sistemi var. Ve bütün bu sistemler aynı anda birbiriyle irtibatlı ve eş zamanlı çalışırlar. Sinir sistemi dolaşım sisteminden, dolaşım sistemi solunum sisteminden alakasız, kendi başına yoluna devam eden sistemler değildir. Aynı anda çalışır. Bunlar birbiriyle irtibatlı, eş zamanlı ve doğru ilişki kurarak yaşadığı zaman vücudumuz yaşar. Din de aynen böyledir. Dinde de iman, ibadet, ahlak, hukuk, düşünce ve yaşam tarzı bölümleri iç içe geçip birbirini doğru tamamlayıp eş zamanlı yaşandığında ortaya dindarlık çıkar. Dindarlık alanlardan bir alanı sizin seçip de o alanı yaptığınızda, yaşadığınızda gerçekleşebilen bir sonuç değildir. Bütün bunları niye söylüyorum? Sürekli yaşadığımız sorunlar var. Yani bir takım insanlar, bir takım Müslümanlar dini kategorik olarak parçalara ayırmış gibi görünüyorlar. Şu anda şu yaşanır da bu yaşanmasa da buna rağmen, yani şu yaşamadığım alana rağmen şurayı devam ettirerek kendimi dindar hissedebiliyorum. Böyle bir anlayışla karşılaşıyoruz. Ya evlenirken, evlenirken resmi nikah kıymadıkça ve kıydırmadıkça ilişkiyi helal görmeyen kimi insanlar boşanmaya geldiğinde sadece boş ol deyivermesiyle boşanmanın gerçekleştiğini iddia ediyor. Evliliğinizi başlatırken resmiyet olmadan başlatamayan sizler, bitirirken sadece adına da din diyerek, dindarlık diyerek, İslam hukuku falan diyerek oradan fıkıh kitaplarından alınmış bir şeyle, bilgiyle bitirdiğinizi nasıl iddia edebiliyorsunuz? Ya bitmez mi hocam diyeceksiniz. Fıkıh tartışmasına girmiyorum. Sadece tutarsızlığı, çelişkiyi göstermeye çalışıyorum. Bir evliliği başlatan hukukla bitiren hukuk nasıl farklı olur?
Evlenmişsiniz resmi hukuka göre. Düğünü yapmışsınız toplumsal geleneklere göre. Evlilik hayatınızı sürdürmüşsünüz keyfinize göre. Anlaşamamış bitiremiyorsunuz boşanırken İslam hukukuna göre. Ya İslam hukuku böyle bir şey değildir yani. İslam böyle bir din değildir. Din şöyle bir kenarda duran ve sizin zaman zaman alıp sos olarak kullanabileceğiniz bir malzeme değildir. Çocuğunun bütün yükümlülüğünü anneye bırakmış Müslüman dindar erkekler var. Çocuğun bakımını yapmış, eğitimini yapmış, okula götürüyor, okuldan getiriyor, ödevlerini takip ediyor, eğitimini takip ediyor. Çocuğun oynadığı bütün oyunlarından haberi var, o kendisi belirliyor, takip ediyor. Çocuğun bütün arkadaşlarını o tanıyor. Çocuğun hakkında babasının bildiği, yani arkadaşı kim, hangi okula gider, nasıl bir eğitim alıyor, hangi çizgi filmi izliyor, hangi filmden haberdar, hangi kitabı okuyor, ondan hiçbirinden haberdar değil. Sonra bir söz açılıyor, yeri geliyor ve diyor ki İslam hukukunda çocuğun üzerinde söz sahibi olan benim diyor. O zamana kadar neredeydi mübarek yani o zaman ya? Ya da mesela kim Müslüman hanımefendiler evlilik hayatlarında her konuda eşleriyle eşit olduklarını söyleyip eşit yaşamaya çalışıyorlar. Eşit olmaya çalışıyorlar. Eşitliği savunuyorlar. Sonra diyelim ki bir parasal mesele oluyor. İslam'a göre evi geçindirmek yükü erkeğin diyor. Ya mübarek o zamana kadar İslam kadın erkek karı koca ilişkisini nasıl düzenlediği sormamıştın. Sadece paranı harcarken sordun. Mehiri tayin ederken ayetlerden, hadislerden, fıkıh kitaplarından devra, devşirmeler yapıyor ve mehirin hakkını sonuna kadar savunuyor. Orada İslam hukukundan aldın. Boşanma aşamasına geçiyor. Boşanma aşamasına geçtiğinde İslam ne kadar süreyle nafaka tayin eder bana diye sormuyor. Devlet sınırsız verdi diyor. Evlenirken İslam hukukundan aldın. Boşanırken devletin hukukundan aldın. İşte böyle karman karışık gidiyor. Sadece hukuk meselesi değil yani. Karı koca ilişkileri, baba anne, eşler arasındaki ilişkiler, kardeş ilişkiler, arkadaş ilişkileri, iş hayatımızdaki ilişkiler. İş hayatında, iş hayatında para kazanabilmek için İslam'ın uygun görmediği ahlaki problemlerin hepsini yapabiliyor. Yani mesela birisini bir malı almak istemediği halde psikolojik bir takım yöntemler kullanarak bazen mecbur bırakıyor almaya. Adama istemediği malı satıyor. Aslında biliyor ve bunu bir satış stratejisi, pazarlama becerisi olarak değerlendiriyor. Adamı almak istemediği bir malı sattı. Bunu bir pazarlama başarısı olarak görüyor.
Sonra diyelim ki namaz vakti geldi. Personelini namaz kılması için yönlendiriyor. Ya bunu yapmasın mı diyor. Ya bunu yapmasın demiyoruz ama meselemiz burada anlatmaya çalıştığım şeyi anlatabildim mi? Bakın din bir bütündür. Dinin ahlakı ayrı kategori, iman bölümü ayrı bir kategori, ibadet bölümü ayrı bir kategori değildir. O imanın, o imanın doğurduğu bir ahlak, o ahlakın ve imanın neticesi olan bir ibadet, o iman, ibadet ve ahlakın neticesi olan bir hukuk vardır. Eğer o iman, ibadet ve ahlakı tesis etmeden hukuk bölümüne geçiyorsanız bu ruhu olmayan bir hukuktur ve İslam'ın hukuku böyle değildir. İslam'ın hukuku başka sistemlerin hukukundan farklıdır bakın ya. Başka hukuklar devlet yaptırımına dayalıdır. Bakın bu çok önemli bir şey. Dünyadaki diğer bütün hukuklar devlet yaptırımına dayalıdır. İslam'ın hukuku takva prensipleri üzerine inşa edilmiştir. Allah korkusu üzerine inşa edilir. Allah'ın huzurunda hesap vereceği bilincini vermediğiniz insanlar İslam hukukunda kendilerine uygulayabilecek birçok yol bulurlar. Hayatında dindarlıktan hiçbir eser görmediğim insanlar, kimi zaman hocayız ya, gelip şöyle şeylerle, yani mesela diyelim ki bir vefat olayı oluyor ve gelip soruyorlar. Hayatında dindarlıktan hiçbir eser görmemiş. Hocam İslam'a göre erkek iki alır değil mi? Yani mirasta bir anda Müslüman olduğunu hatırlıyor. Ya mübarek sen namaz vakitlerinde Müslüman olduğunu hiç hatırlamadın. Ramazan'da Müslüman olduğunu hiç hatırlamadın. Çoluk çocuğunun kılık kıyafeti veya eğitimiyle ilgilenirken Müslüman olduğunu hiç hatırlamadın. Eve helal rızık götürmek için Müslümanlığı hiç hatırlamadın. Annen baban ölmeden önce onlara Müslüman bir evlat olarak yapman gerektiğini hiç hatırlamadın. Şimdi öldü, kardeşlerine kardeşlik ilişkilerinde Müslümanlığı hiç hatırlamadın. Ve annen öldü, baban öldü, miras paylaşımı yapılacak. Birdenbire İslam'ın erkeklere iki pay verdiğini hatırladın. Ya hocam şimdi olmaz. Meselemiz fıkıh tartışması değil, oraya girmiyorum. Onun bağlamı burası değil. O ayrı bir başta değerlendirilir ama burada çok ciddi bir tutarsızlık var. Burada çok ciddi bir, affedersiniz, sahtekarlık var. Bir insanın haşa Allah'ı aldatmaya kalkışması var. Kendini aldatmıyor aslında. Biliyor kendisinin aslında Allah'la ilişkileri nasıl olduğunu. Hem Müslümanlık görüntüsünü kurtarmaya çalışıyor, hem cenneti kurtarmaya çalışıyor, hem keyfine göre yaşamaya çalışıyor. Allah aşkına hayatınızda kaç güç odağı var? Kaç hukuklu olarak yaşıyorsunuz? Devlet hukuku, örf hukuku, din hukuku, keyfi hukuk. Peki ne zaman hangisini alacaksın? Canın hangisini isterse onu alacaksın. Hangisi senin işine yarıyor onu alacaksın. Bakıyorsunuz kadın kadın işine yarayanı hemen görüyor. Erkek erkeğin işine yarayanı hemen görüyor.
Dindarlık bu değildir. Tekrar hatırlatıyorum. Din, imanın, ibadetin, ahlakın, hukukun, düşünce tarzının ve yaşam anlayışının bütününden oluşur. Bunlardan bir tanesini kenarda bıraktığınızda sistem bozulur. Ve ortaya çıkan şey kesinlikle dindarlık değil, dindarlık görüntüsüdür. Dindarlık görüntüsü mü istiyorsunuz yoksa dindarlık mı istiyorsunuz? Gerçekten dindar mı olmak istiyorsunuz? İyi karar vermek ve kendinize karşı dürüst olmak zorundasınız. Allah bizi kendi içinde kendini kandıran olmaktan, dininde sahtekarlık yapan olmaktan korusun. İçimizde ve dışımızda gerçekten samimiyetle Müslüman olabilmeyi, bir dindarlık inşa edebilmeyi bize Allah nasip etsin inşallah. Velhamdülillah.